Arkadaşlar, Hello Neighbor oynayacağım yine. Demin aslında o videodan çıkmadım. Kendiliğinden videodan çıktı. Ben reklamı durdurayım dedim, oyundan önce kameradan çıktı. Sonra da ben de oyundan çıktım. <laughs> Önce kamera, önce bu kam kayıt kameradan çıktı. Ya bir türlü söyleyemedim. Nere rengi ne? Evet, kaydediyor oyun. Devam diyorum o yüzden. Ama önceki bölümde reklam çıkacakmış. Ben de niye öyle oldu diyorum. Anahtar. Anahtar? Ben anahtar almamış mıydım? Ya. Kaydetmemiş. Evet ya. Tüh, kaydetmemiş oyun. Oyun niye kaydetmedin ya? Bu video tek yayınlandı. Önceki yayınlanmaz, o yüzden muhtelemem. Tek yayınlarım ben bunu. Aslında ben önceki bölümde onu çekmiştim ama birçok şey yapmıştım ama oyun kaydetmedi. Bir de reklama girdi. Ondan sonra kayıttan çıktı reklama girince. Hı? <laughs> Oldu demin öyle. Gülmekten ne olduğunu bile söyleyemedim. <laughs> Diye takıla takıla söyledim. Yatak odasındadır. Yo değil. Neredeydi o acaba? Neyse. Şöyle saklayayım ben ya. Kutu olunca zor görünüyor çünkü. Saklayayım ben. Tam teyze konuşurken oldu. Ben de hata oluyor. Şurayı zorluyor, zorluyor, geçiyor. Şurayı zorluyor. Ya geçiyor şurada. Kendini zorluyor. Açacağım. Yine geçiyor çünkü. Sonunda benim yine uğraşmam gerekiyor. Yine aynı yere gidiyor çünkü.
Niye sustum ben ya? Geldi mi yoksa? Geldi mi? Delikten bak. Delikten bak. Delikten bakma yok mu? Kaldırıldı mı? Delikten bak bakma. Kaldırılmış. Delikten niye bakamıyorum ki? Kaldırılmadıysa. Basılı tutuyorum şu anda. Ama bakmıyor. Ya niye kaldırıldı ki? Ha, şöyle tutacağım. Tamam, bakılıyor. Ama belirli odalar mı bakılıyor sadece? Ha, kapının
Охей, я миродоги, бардожа лаповать на мой накал личисеть.
televizyon neydi?
Кисёдня растоит оредичная, зыблоблачная дуся по грабзонам, зенеля в шаном радокке.
Geri açıldı.
И масса рахошая вонось тее тышесетидя тельная вагашина досня очокнание ной
Yo, bundan bakılmıyor. Bundan bakılmıyor. Kim benim televizyonun
Шумец пакет гави робких доран риптайн.
elektriğini kesiyor olabilir?
Охей, я миродоги, бардожа лаповать на мой накал личисеть.
<laughs> Etrafta
Кисёдня растоит оредичная, зыблоблачная дуся по грабзонам, зенеля в шаном радокке.
ne varsa hepsini karıştırıyorum. Ne varsa hepsini yaptım. Ne yapayım?
И масса рахошая вонось тее тышесетидя те.
Ne oluyor diyordur şu anda. <laughs> Ya levye ne işe yarıyor bu bölümde ya? Heh, tamam. Devam devam. Bu kadar oynuyorum ama şu levyenin bu bölümde ne işe yaradığını bilmiyorum. Şurayı normalde açıyor mu acaba şu vidaları falan? Yok. Açmıyor. Niye açmıyor ki ya? Hmm, bir yerimi kırmak için kullanacağım acaba? Doğru. Benim şu anda kırmak bir yer var ama yanlış yere attım. Neredesin levye? Levye nerede ya? Nereye attım levyeyi ben ya? Bu ne? Buraya mı girmiş? Yok artık. Buradan girip, girip buraya mı girmiş? Alamıyor. Neyse. Başka bir şeyle kırarım ben de. Ben de kutuyla. Ya. Hiç bir rahat yok. Bir levye kaybolur, bir sen gelirsin. Bir rahat yok ya.
Oy, kaçtım. Gidiyor. Ya bir sen git. Oy. Evin etrafında dönünce. Bırakır mı? Bıraktı. Ben şöyle. Bir evinize bakmak isterim de. Evinize bir bakmak <laughs> istedim de. At mıknatısı. Yukarı çıkmış, yukarı çıkmış. Şuradaki kutuyu al. Şurayı. Kır. Kaç gidiyor. Kır, kır şurayı. Bunu at. Çık. Gir. Al anahtarı. Ne? Ayıya şapka mı takmış? Şöyle. <laughs> Şapkalı ayı oldu. Şapkalı ayı yaptım. Bebek. Di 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 di. Ha, bana diyor, yok olmuyor.
I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months. Your clearance, you know already.
Hmm. Belirli kilit, belirli yerlere bakılabiliyor.
Like why? Don't blame me for your
Ha, ne diyor televizyon? Boş konuşma diye kapatayım mı? Neyse. Bak ya. Bitireceğim bu videoda bu bölümü. Girdim. Ben don dondum kaldım. Aa, elimdekiler nerede? Ya ne olmuş bu çocuğun koşusuna filan? Ne olmuş? Neden böyle koşuyorum? Böyle. Koca ayaklı ben. Ben koca ayaklı bir çocuk. Ben yetişkin miyim? Yok. Şunu onlarla oyun oynayabiliyor muyum?
Bir şey olun. Bu ne? Bu ne oldu? Ya, bu oyuna bir şey mi olmuş? Bana mı öyle geliyor ya? Böyle değildi sanki. Önceki oynadığımda. Böyle değildi ya. Değişmiş. Böyle değildi. Çocuğun koşusu falan böyle değil. Tamam, şimdi düzeldi. Deminki gibi değildi. Tut, tutuş şekli de öyle değildi. Böyleydi. Değişmiş. Orada. Üstü de değişmişti. Ne oluyor şu anda? Minecraft olsa hadi Herobrine girdi derim de bunda ne oluyor? Yoksa bunda da gölge mi? Karanlık gölge mi girdi? Zaten oyunda var ki o ya. Bu Bodrum'da bir yerinde hala var, var diyor içimden bir ses ama bilmiyorum. Olabilir de olmayabilir de. Bu sesleri kim yapıyor ya? O sırada açtığımda karşıma gölge çıkıyormuş. Ha, ışıktan korkuyordu sanki. Yok ya, o kargaydı sanki ışıktan korkan. O ikisinden biri ışıktan korkuyordu da hangisi korkuyordu ışıktan? Sanki karga korkuyordu ya, gölge değil. Elektriği kapatıyordum. Çok hızlı olmam lazım. A- açıyor çünkü. Ay, takıldım. Atlayarak koşmam gerek. Açılıyor mu televizyon? Açılmıyor. Üstüne bas. Heh, tam oldu. Aa, ama bir de şimdi şey yapmam lazım. Elektriği açmam lazım. Mı? Ben yine de açmam gerek gibi sanki. Işık yanıyor mu? Dur, kapat. Aa, evet. Demek ki aç açmış gibi. Hello neighbor. Bu açmamış. Şimdi işte gidebilirim. Girdi. Girdi. Oy. Oy. Ya ilk girdiğinde banyo yapıyor bir de, videoyu durdurayım.